Evet sevgili arkadaşlar, Ömer Yavşan Hoca ile logaritma özelliğin ikinci kısmına, yani ikinci bölümünden arkadaşlar devam ediyoruz. Gene kaliteli ve orijinal sorularla karşınızdayım. Peki arkadaşlar şöyle bakalım. Ln x eksi 1 bölü logaritma 3 tabanında x eksi 3 eksi 1 küçüktür 0 eşitliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin çarpımını bulunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, benim eşitsizlik sistemi çözerken hatırlayın burada ne yapıyorduk? Çocuklar öncelikle birincisi kök bulunur. Hocam ondan sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Tabloda biz kökleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Yerine yerleştiriyoruz. Peki öncelikle biz şöyle bir kök bulmaya başlayalım. Arkadaşlar bakınız şurayı aldım. Şurayı aldım. Ln x eksi 1 eşittir 0 diyorum. Burayı 0 yapan değerler. Ln x eşittir 1 arkadaşlar. Burada ln x dediğimiz logaritma e tabanında x değil mi? Çocuklar x burada ne olmalıdır? Bakınız e olmalıdır. Hocam birinci kökü buldum. Peki arkadaşlar şurayı aldım. Şu ikinci kökü bulmak istiyorum. Çocuklar logaritma 3 tabanında x eksi 3 eşittir 1. Değil mi? Özür dilerim, şurası eksi eşittir 0. Aynı mantık logaritma 3 tabanında x eksi 3 eşittir ne olacak arkadaşlar? 1 olacak. Çocuklar logaritmanın kanunu gereği x eksi 3 eşittir 3 üzerinde 1 değil mi? Çocuklar buradan x'in ne olduğunu görüyorum. 6 olduğunu görüyorum. Dikkat dikkat. Evet, eşitliği sağlayan x tam sayı değerlerinin çarpımını bulunuz. Arkadaşlar burada bizim e dediğimiz, arkadaşlar e'nin yaklaşık değerinin ben 2 nokta ne olduğunu biliyorum. 2.71 olduğunu, küsür küsür olduğunu biliyorum. Peki şöyle tablomu yapmış olayım. Arkadaşlar bakınız. Şöyle tablomu yapıyorum. Evet şöyle tablo yapıyoruz. Arkadaşlar bakınız x'i burada e bulduk ama e burada dahil olmayacak. Bakınız e aldık arkadaşlar, ne dedik? Buraya ne yazacağız? 6'yı yazdık. Peki şöyle baktım fonksiyona, bakınız pozitif pozitif. Arkadaşlar neyle başlayacağım? Artı artı eksi artı diyorum. Evet arkadaşlar artı diyoruz. Şimdi burada bizden istenen yer neresi çocuklar? Şurası. Ha, aman buraya dikkat. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? E ile 6 arasında mı diyeceğim? Hayır arkadaşlar dikkat. Bakınız burada. Şöyle dersek E virgül 6 arasındadır dersek. Bakınız burada eksik olan bir şey var. Arkadaşlar eksik olan bir şey ne? Burada x'e siz. Arkadaşlar x burada 3 olabilir mi? Çocuklar bakınız x eksi 3 büyüktür 0 olmalıdır. Neden? 3 derseniz arkadaşlar yukarı 0 gelir. Logaritmanın tanımı gereği 0 olabilir mi? Asla olamaz. Çocuklar buradan E dediğimiz kaçtı? 2.71. Hocam x eşittir. Şöyle x eşit değildir. 3 olmalıdır. O zaman arkadaşlar x'in alacağı değerler şöyle 3, 4, 5 dersek. Şu 3'ü ne yapacağız arkadaşlar? Kümeden atarsak. Ne diyor? X değerlerinin çarpımını bulunuz. 4 çarpı 5'ten ne olacaktır arkadaşlar? 20 olacaktır diyoruz. Peki.
Arkadaşlar şimdi karşımda logaritmanın uygulamalı yani gerçek hayatı indirgemeli bir soru modeli var. Çocuklar bunu da öğrenelim istedim. Sorumuza şöyle bakalım. Evet. Bir bakteri türü her saatte 3 katına çıkmaktadır. Başlangıçta bakteri sayısı 1000 olduğuna göre kaç saat sonra bakteri türünün sayısı baştaki sayısının 100 katı olur diye bize sormuş. Peki arkadaşlar şöyle yorumlayalım. Bir bakteri türü her saatte 3 katına, tamam anladım. Başlangıçtaki bakteri sayısı 1'miş. Arkadaşlar şöyle biz başlangıç yani 0. saat, başlangıç 0 değil mi arkadaşlar? Evet. F0 eşittir neymiş çocuklar? Bakınız 1000'miş. Peki hocam devam edelim. Arkadaşlar her saatin sonunda 3 katına çıkmış. Yani 1 saat geçerse, aradan 1 saat geçerse ne oluyormuş çocuklar? Bakın 3 katına çıkmış. Hocam 1 saat daha geçti yani 2 saatin sonunda. Arkadaşlar şunu gene 3 ile çarpmayacak mıyız? Peki 3 ile çarparsam ne olur? 9 olur. Yani 3'ün nesidir çocuklar? Karesidir. Hocam neden böyle yazdım anlayacağım biraz sonra. Çocuklar 3 saat geçti aradan. Gene çıkan sonucu 3 ile çarparsak ne olacaktır? 3'ün küpü olacaktır. Çocuklar bu böyle gitmez mi? Hocam bu böyle gider. Ne diyor? Arkadaşlar kaç saat sonra ne diyelim biz burada? Şöyle diyelim. T saat sonra, yani aradan ne kadar süre geçsin arkadaşlar? T saat geçsin. Dın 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 dın. F T eşittir. Ne olur çocuklar? Bakın. Bakın 1 iken 1, 2 iken 2, 3 iken 3. O zaman T iken ne diyeceğiz çocuklar? Ha, böyle demeyecek miyiz? Arkadaşlar T'inci saatin sonunda benim bakteri sayım ne oldu arkadaşlar? Bu oldu. Peki bakın şu benim bakterimin sayısı. Bana bunu sormamış arkadaşlar. Kaç saat sonra demiş. Ne diyor? Ne demiş? Kaç saat sonra bakteri türünün sayısı baştakinin 100 katı olur. Ha, yani 3 üzeri t çarpı 1000. Arkadaşlar baştaki ne kadar? 1000 hocam. 1000'in kaç katı olurmuş? 100 katı arkadaşlar. Bakınız bizden istenen denklem bu. Peki. Arkadaşlar bakalım. Bakınız şu binler gider mi hocam? Gider. Ne kaldı? 3 üzeri t eşittir arkadaşlar. 100 kaldı. Logaritmayı biraz çalıştıralım hadi burada. Logaritma zaten burada devreye gidiyor. T dediğimiz logaritma 3 tabanında ne olacaktır arkadaşlar? 100 olacaktır hocam. Bakınız. Bunu biraz daha güzelleştirirsek ne diyebiliriz arkadaşlar? Biraz daha güzelleştirelim. Logaritma 3 tabanında 100 dediğimiz onun nesi karesi? O zaman T eşittir arkadaşlar. 2 çarpı logaritma 3 tabanında ne olacaktır? 10 olacaktır. Değil mi? Zaten bizden istenen ne arkadaşlar? Bizden istenen de bunun ta kendisidir diyoruz. Peki. Şimdi sevgili arkadaşlar her şeyi öğrendik. Logaritmanın başını öğrendik, ortasını öğrendik, sonunu öğrendik. Zor sorularını öğrendik. Arkadaşlar bir de ne kaldı? Hocam biraz da şu grafik sorularına şöyle bir bakalım. Arkadaşlar fonksiyonun grafiğini çiziniz. Şimdi bunu biz nasıl öğrenmeye çalışalım? Arkadaşlar bakınız, bakınız.
Şimdi şurada dikkat edin. Dikkat edin. Şunu söylemiştik. Logaritma a tabanında b. Arkadaşlar şuradaki a, hatta şöyle yazayım. Arkadaşlar şuradaki a şöyle dın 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 gelsin gelsin. A büyüktür 1 ise fonksiyona ne dedik? Artandır demiştik, hatırlayın. Ya arkadaşlar şuradaki a, şuradaki a. Çocuklar 0 ile 1 arasındaysa fonksiyon nasıldı? Azalan. Peki arkadaşlar onu şöyle ben kenarda özetlemek istiyorum size. Çocuklar artan fonksiyon, bakınız şu da artan bir fonksiyondur. Ya da şu da artan bir fonksiyondur. Bakınız çocuklar bunlar nasıl fonksiyonlar? Artan. Hocam azalan nasıldı? Arkadaşlar bakınız şöyle de azalandı değil mi? Ya da şöyle de azalandı. Bakınız şu da bizim azalan fonksiyonumuz. Azalan. Peki öğrendik mi? Öğrendik. Bakınız. Şimdi soruya baktım. Arkadaşlar şu 3'ün birden ne olduğunu biliyorum. Birden büyük olduğunu biliyorum. Ha, o zaman artan fonksiyon. Bakın şöyle diyelim. Artan bir fonksiyondur. Peki arkadaşlar şöyle bir grafiğini çizmeye çalışalım. Bakınız. Dikkat. Dikkat. Arkadaşlar logaritmanın yukarısı 1 ise sonuç neydi? Hatırlayın sonuç yukarısı 1 ise sonuç 0'dı. Ha, o zaman arkadaşlar bakınız o zaman şurası 4 olmayacak mı? Hocam nereden çıktı 4? Arkadaşlar x yerine 4 yazarsanız bakınız x eşittir 4 için derseniz logaritma 3 tabanında ne olur? 1 olur ve sonuç ne olur? 0 olur. Bakınız gerçekten de 4 noktasında benim grafiğim neyi sağlıyor? 0 değerini sağlamış oluyor. Peki arkadaşlar artan olduğu için bakınız ya şöyle olacak ya şöyle olacak. Ama hocam logaritma fonksiyonu ben grafiğinin arkadaşlar şöyle olduğunu öğrenmedim mi dersin başında? Bakınız dersin başında anlatırken şöyle anlatmıştık. Arkadaşlar o zaman dikkat edin. Dikkat edin. Gelecek gelecek gelecek. Arkadaşlar bakınız şu 4'ten geçti ve şöyle gitti. Hocam nereden bildim 4'ten geçtiğini? 4 yazarsınız arkadaşlar 0 olur. Peki. Çocuklar bakın test kitabına arkadaşlar şöyle dın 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 dın. Şöyle çocuklar bakın çizgi değil, çizgi değil, noktalı noktalı şeyler, doğrular göreceksiniz. Arkadaşlar bakınız biz burada x eksi 3'ün arkadaşlar x eksi 3'ün sıfırdan büyük olduğunu görmemiş miydik? Büyük, evet öyle olduğunu görmüştük. Yani x büyüktür 3. Arkadaşlar bakınız o zaman şuraya ben neyimi yazacağım? 3'ümü yazacağım. Neden? Bakınız 3'ten büyük olmalıdır. Görüyor musunuz? 3'ten büyük olmalıdır. O zaman burada bir şey daha öğrendik arkadaşlar. Bakınız neyi öğrendik? Eğer şöyle kesikli bir çizgi varsa arkadaşlar o kesikli çizgi, bakın kesikli çizgi şöyle yazalım. Kesikli çizgi şu içini arkadaşlar şöyle de göstereyim size. Üssü 0 yapmak Zorundadır. Zorundadır diyoruz arkadaşlar. Burası bizim için çok çok önemliydi. Şimdi hocam şu grafiği şurada iyice bize pekiştirir misiniz? Evet arkadaşlar, bakınız şu an can alıcı noktasında, yani en vurduğum yere geldim. Şöyle baktım arkadaşlar, karşımda bir grafik var. Fx eşittir c artı logaritma a tabanında x artı b veriliyor. A artı b eksi c değeri kaçtır? Bakınız burada biraz soruyla oynayacağım. Arkadaşlar bakın. Kesikli nerede kesikli? Bakın kesikli. X eşittir eksi 3 için değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman şu kesiklinin burayı ne yapması lazım? 0 yapması lazım. O zaman arkadaşlar b'ye ben 3 olur desem doğru söylemiş olmaz mıyım? Evet hocam. Neden? Bakınız siz b yerine 3 yazarsanız x artı 3 burayı 0 yapan değer kim çocuklar? Eksi 3 hocam. Anladık mı arkadaşlar? Burayı 0 yapan değer kesikli olan değerdir. B'imizin kaç olması lazım? 3 olması lazım. Peki. Bak bakayım fonksiyon ne hale geldi? C artı logaritma a tabanında x artı 3. Bakın bir tık daha gittim. Şu an b'yi buldum. Hocam ikincisini nasıl yapacağım? Arkadaşlar bakınız şurayı görüyor musunuz? X eşittir eksi 2 için arkadaşlar y'si ne olmuş? Hocam 0 olmuş. O zaman çocuklar 0 eşittir c artı logaritma a tabanında. Arkadaşlar x yerine ne yazacağım? Eksi 2. Eksi 2 artı 3 yazdım. Peki. 0 eşittir c artı logaritma a tabanında arkadaşlar eksi 2 yazarsam sonucu ben 1 olduğunu görüyor muyum? Görüyorum. Çocuklar üst eğer 1 ise buranın 0 olması gerekmez mi? 0 olması gerekir. Dolayısıyla c dediğinizin de 0 olması lazımdır diyoruz. Peki. Arkadaşlar devam edelim. Burada bir ipucu daha yok mu? Bakın şöyle şuraya bakarsanız arkadaşlar bu da bizim için bir ipucu niteliğindedir. Dikkatinizi çektiyse eğer. Arkadaşlar bakınız C'yi 0 bulduk. O zaman sizin fx'iniz 0 ise logaritma a tabanında x artı 3 tek kalmadı mı? Arkadaşlar bu tek kaldı. Peki bakın şurayı aldım. Arkadaşlar bura bize ne diyor? X eşittir 1 için y'miz neymiş? Eksi 1'miş hocam. Eksi 1'miş. O zaman eksi 1 eşittir logaritma. Arkadaşlar artık ben x yerine ne yazacağım? 1 yazacağım. A tabanında 1 yazarsam 1 artı 3 olmaz mı? Olur. Peki. Eksi 1 eşittir logaritma a tabanında ne oldu arkadaşlar? 4 oldu. Hocam burada dikkat edin. 4 eşittir a üzeri nedir arkadaşlar? Eksi 1'dir. Dolayısıyla çocuklar a dediğimiz 1 bölü 4 olmalıdır diyoruz. Gerisi sizin artık arkadaşlar toplaması size kalsın diyoruz. Peki. Şimdi Arkadaşlar gene karşımda bir logaritmanın grafik sorusu var. Arkadaşlar burada seçenekleri neden yazdım? Seçenekleri biraz test usulünü öğrenelim diye. Hani çok fazla işlem yapmayalım be hocam. Direkt seçeneklerden eleme metoduyla yapamaz mıyız sorusuna cevap vermek için bunu yapmak istedim. Arkadaşlar şimdi bakalım. Logaritma 1 bölü 5 tabanında x eksi 2 fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın ipucu. 1 bölü 5. 1 bölü 5. Arkadaşlar 1 bölü 5 küçüktür 1 değil mi? He, bu nasıl bir fonksiyon? Azalan bir fonksiyondur arkadaşlar. Azalan bir fonksiyondur. Hocam hemen eleme yöntemini çalıştır. Çocuklar azalan artan fonksiyonları atın. Bakınız şu gitti arkadaşlar. Şu gitti. İki tane attım, gördünüz mü? İki tanesini attım. Peki. Devam edelim. Çocuklar bakınız şurayı görüyor musunuz? X eksi 2. Arkadaşlar bunun içini 0 yapan değer x eşittir 2 değil mi? He, o zaman arkadaşlar x eşittir eksi x eşittir 2 değerinde ne olmalıdır? Kesikli olmalıdır. Hocam kesikli yok. Kesikli yok. Arkadaşlar bakınız direkt çıktı, görüyor musunuz? X eşittir 2 değerinde bakınız kesikli. Gerçekten de siz şurada x yerine 3 yazarsanız arkadaşlar 3'ten 2 çıktı 1. Üssün 1 olması ne demekti? 0 demekti. Gördük mü arkadaşlar? Çözmemiz 20 saniyeyi almadı neredeyse. Peki. Şimdi arkadaşlar karşımda logaritmanın son kısımlarına geldim arkadaşlar. Sonu jübilesini de çıkmış soruları çözmeden geçmek istemedim. Evet, geçen sene yani 2019'da arkadaşlar çıkmış bir sınav sorusu, üniversite sınav sorusu karşımda. Ne diyor? Ne diyor? X birden büyük bir tam sayı olmak üzere 64 bölü x oranının bir tam sayı. 64 bölü x oranı bir tam sayı. Ln 64 bölü ln x oranının bir tam sayı olmadığı arkadaşlar bilindiğine göre x'in alabileceği değerler toplamını bulunuz. Şimdi arkadaşlar burada 64 bölü x. Çocuklar buranın bir tam sayı olmasını istiyor. Arkadaşlar burayı tam sayı yapan 64 bölü x'i şöyle diyelim tam sayı yapan değerler için arkadaşlar x ne olur? Bakınız birden büyük 1 olmaz. Hocam 2 olur. Bakınız 2 olur. 4 olur. 8 olur. 16 olur. 32 olur. 64 olur. Bakınız elimde şu an bu değerler var. Ama arkadaşlar ne diyor? Burası çocuklar şu gördüğünüz kısım elemanı olmayacakmış Z'nin. Yani tam sayı olmayacakmış. Peki. Hocam burayı nasıl kullanırız? Arkadaşlar dikkat. Ln 64.
Ln 64'ü ben ln arkadaşlar 2'nin 6. kuvveti olarak yazamaz mıyım? Yazabilirim hocam. 6 başa gelir. 6 ln 2 oldu. Gördük mü? Peki o zaman yazalım. 6 ln 2 bölü ln x. Arkadaşlar o zaman yapmam gereken yer basit. Ne yapacağım ben burada? Şu x'leri görüyor musunuz? Şu x'leri yerine tek tek yazacağım. Hangisi tam sayı gelirse arkadaşlar onu almayacağız. Tam sayı olmayanlar bizim çözüm kümemizdir. Dikkat dikkat. Arkadaşlar tek tek yapalım. X eşittir 2 için. Arkadaşlar x eşittir 2 için. 2 yazarsak yerine 6 ln 2 bölü ln 2. Dikkat dikkat. Arkadaşlar şunlar gider mi? Gider. Ne kaldı? 6. 6 elemandır z. Arkadaşlar o zaman x eşittir 2 benim değerim olabilir mi? Hayır hocam olamaz. O gitti. Peki. Şöyle devam edelim. X eşittir 4 için. Arkadaşlar x eşittir 4 için. X yerine 4 yazarsam 6 ln 2 bölü arkadaşlar ln 4. Ln 4. 6 ln 2 bölü ln 4 ln 2'nin arkadaşlar karesi değil mi? Evet. 6 ln 2 bölü 2 ln 2. Çocuklar dikkat dikkat. Bakınız şunlar gider. Ne kaldı arkadaşlar? 3 geldi, gördük mü? 3 tam sayı değil mi çocuklar? 3 tam sayı hocam. Çocuklar bakınız 4 de bizim için gitti. 4 de çözüm kümesinin elemanı olamaz. Peki. Arkadaşlar x eşittir kim için? 8 için versek. X'e 8 versek. Çocuklar dikkat. 6 ln 2 bölü ln 8. 8 2'nin nesi? Arkadaşlar şöyle yapalım. Ln 8 ln 2'nin kübü, o da 3 ln 2 olmaz mı? Evet hocam. Bakınız 3 ln 2 olur. Arkadaşlar bakın şunlar da giderse ne geldi karşıma? 2 geldi hocam. 2 eleman tam sayı değil mi? Evet. Arkadaşlar 8 de olmaz artık bizim için. Gördük mü? 8 de olmaz. Evet devam ediyorum. X eşittir 16 için. Arkadaşlar x'e 16 versek. 6 ln 2 bölü arkadaşlar 16. 16 dediğimiz 2'nin 4. kuvveti değil mi? 4 ln 2. Arkadaşlar ha bak 6 bölü 4. 6 bölü 4 3 bölü 2 değil mi? Arkadaşlar 3 bölü 2 elemanı değildir z'nin. Aa, tam sayı değil. Arkadaşlar bakınız x eşittir 16 benim çözüm kümemden bir tanesi olabilir. Peki devam edelim. Arkadaşlar x eşittir 32 için x'e 32 verirsem çocuklar 6 ln 2 bölü 32 2'nin 5. kuvveti değil mi? Şöyle yazalım. Şöyle yazalım. Ln 32 eşittir ln 2'nin 5'i. O da 5 ln 2. Bakınız 5 ln 2. Arkadaşlar 5 ln 2. Ne gelir? Bakınız şunlar giderse 6 bölü 5 gelmez mi? 6 bölü 5 elemanı değil ki z'nin.
Hocam o zaman 32'de arkadaşlar ne yaptı? 32'de bizi sağladı. Peki sonuncusuna geldim. X eşittir 64 için. Arkadaşlar x'e 64 verirsek, x'e 64 verirsek hocam ne olur? 6 ln 2 bölü 64 2'nin 6. kuvveti olduğundan arkadaşlar bakın aynısı gelmedi mi? 1 geldi. Bir elemanıdır z'nin. Çocuklar o zaman şu 64'te ne yaptık? 60 olduk. Ne demiş? X'in alabileceği değerler toplamını bulunuz. Arkadaşlar x eşittir ne oldu? 16 artı 32'den arkadaşlar 48 x'in alabileceği değerler toplamıdır diyoruz. Peki. Arkadaşlar son sorumuza geldim. Evet, logaritma özelin son sorusu hocam. Şuna bir bakalım. Evet, görüntümüz. Evet arkadaşlar son sorumuza geldik. 2019'da yani geçen yıl çıkmış bir AYT sorumuz var. Evet, matematik dersinde Canan aşağıdaki işlemleri adım adım yapıyor. Birinci adım, ikinci, üçüncü, dördüncü nokta nokta gidiyor. Ve en son arkadaşlar 6 eşittir 8 sonucunu bulmuştur. Buna göre Canan kaçıncı adımda hata yapmıştır deniyor. Şimdi çocuklar tek tek bakalım, tek tek inceleyelim. Arkadaşlar şöyle bakıyorum. Birinci adımda ne yapmış hocam? 1 çarpı 2 çarpı 3 tamam 6 yapar. E ln 1, E ln 2, E ln 3 hocam bu ne demek? Arkadaşlar dikkat dikkat. E ln 1. E. Arkadaşlar logaritma E tabanında 1 değil mi bu? Evet. Hocam şu ikisi aynı olunca sonuç şu olmuyor muydu arkadaşlar? Bakınız sonuç bu oluyordu. Evet hocam ben bunu yazabilirim. Arkadaşlar bunu ben yazabilirim. O zaman 1 yerine E üzeri ln 1. Bakın 2 yerine E üzeri ln 2. 3 yerine E üzeri ln 3 yazabiliriz. Şurayı biraz daha açmak istiyorum arkadaşlar. Bakınız A logaritma A tabanında B ise şu ikisi aynısı sonuç B oluyordu. Onu bir hatırlamış olayım. Evet. Birinci adımda hocam hata yok. İkinci adıma geldim. Arkadaşlar bakınız şunu almış. Şunu almış. Burada logaritmanın özelliği değil de üslü sayıların özelliğini kullanmış. Bakınız tabanlar aynıysa üsler ne olur hocam? Toplanır. Burada da sıkıntı yok. Arkadaşlar üçüncü adıma geldim. Bakın şunu aldı. Şunu aldı. Çocuklar logaritmanın özelliği gereği bakınız logaritmada çarpma arada toplama varsa toplama neye dönüşür arkadaşlar? Bakın şurada yazayım. Ln 1 artı şöyle gözüksün. Ln 1 artı ln 2 artı ln 3. Bu da ln 1 çarpı 2 çarpı 3. Arkadaşlar ben bunu bu şekilde ne yapabilirim? Yazabilirim. O zaman 1 çarpı 2 çarpı 3'ten ln 6 diye yazabiliriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Peki dördüncü adıma geldim. Ln 6'yı almış. Arkadaşlar burada aslında çok matematik kullanmamış. Bakın 6'yı 2 4 diye parçalamış. Ne var bunda yapabiliriz. Hiç sıkıntı değil. Peki ama arkadaşlar 5. adıma geldim. Aman dikkat. Ln 2 artı 4'ü. Arkadaşlar siz ln 2 artı 4'ü Ln 2 artı ln 4 diye çocuklar yazamazsınız arkadaşlar. Böyle bir özellik yok. Ha şöyle olsaydı ln 2 çarpı 4 olsaydı ln 2 artı ln 4 diye yazabilirdim. Bakın çarpma toplamaya dönüşür arkadaşlar. Ama toplama çarpmaya asla ve asla dönüşmez. O zaman kaçıncı adımda hata yapmıştır? Arkadaşlar 5. adımında ne yapmıştır? Hata yapmıştır diyoruz.